Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, ilk önce BP indiriyoruz. BP indirdikten sonra hesabınızdan giriş yapıyorsunuz. Hesabınızdan giriş yaptıktan sonra keşfet bölümünden Bilgi Savaşı yazıyoruz. Bilgi Savaşı'na ben katıldığım için siz takip edip mesaj gönderin diyor. Bilgilerine ödül yarışması, ücretsiz oynama, scoreboard ve profil. En aşağı geliyorsunuz arkadaşlar, ben yaptığım için. Şimdi arkadaşlar ücretsiz oyun diyorsunuz. Teke tek arkadaşlar, takım oyunu da olur. Yarışma başlamak üzere. Gelecek birazdan arkadaşlar. Yine diyelim. Geliriz birazdan. Bir daha, bir daha gidip bir daha çıkın. Eğer sizde böyle oluyorsa. Çok hırslısın ama önce bu yarışmayı tamamlaya ne dersin? Acele süren doluyor. Arkadaşlar, ben yaptığım için bende olmuyor ama siz yaparsanız kesinlikle ama kesin oluyor. Size soru söylüyor. Her soru 100 megabayt, yani günlük 1 GB alıyorsunuz. Büyük ödül yarışmasında da günlük 100 megabayt, 500 megabayt günlük, 1 GB haftalık alıyorsunuz. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için, videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.